Bugün James Clear'ın o meşhur kitabı Atomik Alışkanlıkların ardındaki müthiş fikirlere dalıyoruz. Ama bu hikaye öyle bir anda başlamıyor. Aslında her şey yazarın hayatını neredeyse sonlandıran bir trajediyle başlıyor. Düşünün, lise ikinci sınıfın son günü ve yüzünüze bir beyzbol sopası çarpıyor. İşte bu an James Clear için her şeyi değiştiren o dramatik olaydı. Aslında bütün atomik alışkanlıklar felsefesinin tohumları da tam o anda atıldı. Hadi gelin her şeyin başladığı o ana gidelim. Yıkıcı bir kaza ve sonrasında gelen inanılmaz bir geri dönüş hikayesine. Yani durum gerçekten çok vahimdi. Kırık bir burundan çok daha fazlası, çok sayıda kafatası kırığı, parçalanmış göz çukurları, beynindeki şişlik o kadar tehlikeliydi ki doktorların onu yapay komaya sokmaktan başka çaresi kalmadı. Ve bu hayatta kalma savaşının sadece ilk adımıydı. İyileşme süreci tabii ki çok uzun ve zordu ama asıl darbe en büyük tutkusu olan beyzbola geri döndüğünde geldi. Düşünebiliyor musunuz? Takımdan atılmıştı. O gün arabasında tek başına ağlarken hayatındaki her şeyin, onu o yapan her şeyin elinden kayıp gittiğini hissetti. İşte burası tam anlamıyla dibi gördüğü andı. Ama bilirsiniz, bazen en dibe vurduğunuz anlar en büyük keşiflerin de başlangıcı olur. İşte bu büyük hayal kırıklığı onu üniversitede her şeyi değiştirecek o temel fikre götürdü. Küçücük kazanımların akıl almaz gücü. Hayatını toparlamak için böyle devrimsel büyük adımlar atmadı. Hayır, tam tersi. Kontrol edebileceği minicik şeylere odaklandı. Ne gibi mi? Her gece erken yatmak, odasını toplu tutmak gibi. Yani kulağa çok basit geliyor, değil mi? Ama bu basit şeyler ona hayatının kontrolünü yeniden eline aldığı hissini verdi. Ve işte o minicik ama ısrarla sürdürdüğü eylemlerin sonucu inanılmazdı. Birinci sene sadece derslerine odaklanan o çocuk, dördüncü senenin sonunda üniversitenin en iyi sporcusu oluverdi. <laughs> Bu kesinlikle bir gecede gelen bir zafer değildi. Bu, o küçük alışkanlıkların zamanla nasıl bir kar topu gibi büyüdüğünün, o bileşik etkinin canlı kanıtıydı. Peki bu başarıyı sadece çelik gibi bir irade gücüne mi borçluydu? Kesinlikle hayır. Asıl sır, asıl kilit nokta, iradesine güvenmek yerine başarıyı neredeyse kaçınılmaz hale getiren bir çevre tasarlamasıydı. Bu da bizi kitabın en can alıcı fikirlerinden birine getiriyor. Motivasyon abartılıyor, gelip geçici bir şey. Ama çevre, işte çevre çoğu zaman her şeyden daha önemli. Farkında bile olmadan davranışlarımızı şekillendiren o görünmez el gibi. Şu hastane kafeteryası deneyine bir bakın, bu fikri o kadar güzel anlatıyor ki. Anne Thorndike ve ekibi kimseye daha fazla su için demedi, hiçbir yere uyarı falan asmadılar. Yaptıkları tek bir şey vardı, su şişelerini kasaların yanına, yani daha görünür yerlere koydular. E sonuç, gazlı içecek satışları yüzde on birden fazla düştü, su satışları yüzde yirmi beş fırladı. İnanılmaz. Çevre insanların yerine karar vermişti resmen.
Ve bu fikir sadece iyi alışkanlıkları kolaylaştırmakla ilgili değil, madalyonun bir de öbür yüzü var. Ki bence burası daha da ilginç, kötü alışkanlıkları zorlaştırmak, hatta imkansız hale getirmek. Tıpkı çok ünlü bir yazarın yaptığı gibi. Karşınızda Victor Hugo. Efsaneye göre Notre Dame'ın kamburunu bir türlü bitiremiyor, teslim tarihini kaçırıyormuş. Bulduğu çözüme bakar mısınız? Asistanına üzerindeki şal hariç bütün kıyafetlerini bir sandığa kilitlemesini söylüyor. E dışarı çıkacak hali kalmayınca geriye tek bir seçenek kalıyor: oturup yazmak. Adam erteleme davranışını fiziksel olarak imkansız kılmış. Onda dokuz. Bu rakam çevrenin gücünü gösteren belki de en sarsıcı kanıt. Neyin oranı bu biliyor musunuz? Vietnam Savaşı'nda eroin bağımlısı olan Amerikan askerlerinin ülkelerine döndüklerinde bu bağımlılıktan neredeyse anında kurtulma oranı. Peki bu nasıl mümkün olabilir? En güçlü bağımlılıklardan biri nasıl bir anda buharlaşabilir? Cevap basit. Çevreleri kökünden değişti. Vietnam'daki o stresi, kötü arkadaş çevresini, uyuşturucuya kolay erişimi tetikleyen ne varsa hepsi bir anda ortadan kalktı. Tetikleyiciler yok olunca alışkanlığın da bir gücü kalmadı. Evet, çevremizi tasarlamak çok güçlü bir yöntem. Ama ya işi bir adım daha ileri götürürsek, ya sadece çevremizi değil, oynadığımız oyunun kendisini de doğamıza uygun seçersek, yani en başından kazanma ihtimalimizin yüksek olduğu bir alana girersek? Mesela Michael Phelps ve Hicham El Guerrouj'u düşünelim. Biri yüzmede, diğeri koşuda birer efsane. Ama başarıları sadece deli gibi çalışmalarından gelmiyor. Vücut yapıları, seçtikleri sporlar için sanki özel olarak tasarlanmış gibi. Genetik piyangoyu kazanmışlar desek yeridir. Şimdi sıkı durun çünkü aralarındaki şu detay inanılmaz. Phelps, El Guerrouj'dan neredeyse yirmi santim daha uzun olmasına rağmen giydikleri pantolonların bacak boyu aynı. Nasıl mı? Çünkü Phelps'in gövdesi olağanüstü uzun, bacakları ise kısa. Bu da yüzmek için mükemmel bir avantaj. El Guerrouj'da ise durum tam tersi. İşte bu, genlerimizin bizi hangi oyunda avantajlı kılacağının en net göstergesi. İyi de hepimiz Michael Phelps gibi genetik olarak şanslı değiliz, değil mi? O zaman ne yapacağız? İşte burada Dilbert çizgi romanının yaratıcısı Scott Adams'ın harika bir sözü devreye giriyor. Daha iyi olarak kazanamıyorsan, farklı olarak kazan. Yani ne demek istiyor? Kendi eşsiz yetenek kombinasyonunu bul ve sadece senin kazanabileceğin yepyeni bir oyun yarat. Tamam, bütün bu bilgiler harika, çevre, genetik. Peki bunları kendi hayatımıza nasıl uygulayacağız? İşte her şey günümüzün gidişatını belirleyen o küçücük karar anlarını tespit etmekle başlıyor. Her günümüz aslında bu görseldeki gibi onlarca yol ayrımıyla dolu. Eve geldiniz, eliniz kumandaya mı gidiyor yoksa spor ayakkabılarınıza mı? İşte bu küçücük, önemsiz gibi görünen seçimler gününüzün geri kalanını ve uzun vadede bütün hayatınızı bambaşka bir yola sokabilir.
James Clear kendi hayatından bir örnek veriyor. Onun için kritik karar anı akşam beş on beşte spor kıyafetlerini giymekmiş. Bakın, spora gideceğim diye dev bir karar almıyor, sadece kıyafetlerini giyiyor. Ama o kıyafetler bir kez giyildi mi, antrenman yapmak artık en mantıklı, en kolay seçenek haline geliyordu. O anda kanepeye uzanma seçeneği masadan kalkmış oluyordu. İşte bu yüzden şimdi soru size geliyor. Şöyle bir durup düşünün. Bugün atacağınız hangi o küçücük, o atomik adım sizi yarın olmak istediğiniz insana bir santim daha yaklaştırabilir? Sizin için o kritik karar anı, o küçük seçim ne olabilir?